Buyurun.
Günaydın.
Günaydın.
Bizim mahalleden geçerken simit kokularını duyunca dayanamadım. Biraz peynir, biraz da zeytin aldım. İşbaşı yapmadan yeriz diye.
Teşekkür ederim.
Anne. Babam nerede?
Salonda değil mi? Saat kaç?
8:30.
8:30 mu? Evet.
Çiğdem, enişteni kaybettim.
Sağ olsun.
Bir şeye ihtiyaç olursa mutlaka arayın, olur mu?
Sağ olun.
Tabii mutlaka haber bekliyoruz ama.
Teşekkür ederim.
Abla, bir isteğiniz yoksa ben de gideyim artık. 3 gündür atölyeye uğrayamadım. Akşama yine gelirim.
Git tabii. İşinden gücünden olma. Kaç gündür perişan oldun zaten. Hakkını helal et.
Ne demek abla? Allah mekanını cennet etsin.
Amin.
Sen de toparlan bir an önce. Songül'ü düşün.
Hakkı'yla aranızda bir sorun mu var ablacığım? Kendi derdime düştüm, soracağım soramadım.
Aman abla, boş ver Hakkı'yı. Ne hali varsa görsün.
Çiğdem, ne biçim konuşuyorsun kızım? Kocan o senin.
Öyle koca olmaz olsun.
Öyle deme. Hakkı iyi adamdır. Bugüne kadar bir yanlışını görmedik. Seni üzecek bir şey mi yaptı?
Ya koca mıdır, bostan korkuluğu mudur belli değil. Evle, bizimle ilgilendiği yok. Para desen o da yok. Bak, eniştem öldü gitti. En azından başınıza sokacağınız bir eviniz var. Bizde o da yok.
Veren de Allah, alan da Allah.
Hem malı hem de canı Çiğdem. Ölümlü dünya. Hiçbir şey için değmiyor. Gördün işte. Bir kefen, bir avuç toprakla gidiyorsun.
Tekrar programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Gelişmeleri de bu konuyla ilgili gelişmeleri de zaman zaman seyircilerimize basın yoluyla da siz bilgilendireceksiniz ve seyircilerimiz de bu hazinenin gelişini takip
Bir şeyler aldım. Bir bak istersen, dolaba konulacak şeyler var.
Aman dursun orada işte, bakarız.
edecek. Altınlar geldiği zaman artık sizi bulur muyuz, bulmaz mıyız bilmiyorum ama yine geldiği zaman da bir
Burada alırım.
Saat çok geç oldu.
program burada tekrar yapalım.
Biraz sesini kıssana.
Çok teşekkür ederim.
Sağ
Dinlemek zorunda değilsin.
Sağ olun.
olun programımıza katıldığınız için.
İyi de
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, baş başa da
komşular da dinlemek zorunda değil.
Komşuları da ben düşünecek değilim herhalde.
bu hafta iş adamı Sait Ali Bayrak'tı ve 800 bin Osmanlı altının dramını ve serüvenini kendisinden dinledik.
Çiğdem, uzatma. Alt tarafı televizyonun sesini biraz kısacaksın.
Kısmıyorum.
İstediğini yapmayacağım. Kavga etmeyeceğim seninle.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Kır tabii ya, kır. Param bol nasıl olsa değil mi? Yenisini alırsın değil mi?
Anne, baba.
Yaptığını beğendin mi? İki torbayla eve geldin diye başımıza reis mi kesildin?
Özür dilerim oğlum. İstemeden oldu.
Dokunma çocuğuma. Defol git.
Anne, babam gitmesin.
Nereye gidecek oğlum? Merak etme, yarın yine gelir.
Allah'ım sen sonumuzu iyi et.
Hakan! Hırsız! Hakan! Hırsız! Oğlum. Çok şükür Allah'ım.
Anne.
Canım uyu tatlım sen, uyu. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Helal etmiyorum. Yiyemezsiniz inşallah. Yiyemezsiniz. Yiyemezsiniz inşallah. Haram olsun. Haram olsun.
Haram paradan kimseye hayır gelmez. O para haram Çiğdem, haram.
Ben ne yaptım Allah'ım? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Uyanmayalım diye uyutucu sprey sıkmışlar. Verilmiş sadakamız varmış ki bize bir şey yapmadılar. Ya oğlumu kaçırsalardı ya bana.
Şşş, tamam, tamam canım. Sakin ol. Allah korumuş sizi. Peki polis ne diyor?
Ne desinler abla? Baktılar, tutanak tutup gittiler.
Kıyamam ben sana. Çok korkmuşsun. Size bir şey olmamış ya çok şükür. Tamam. Neden bu kadar ağlıyorsun? Giden belli işte. Canımızdan başka neyimiz var ki neyimizi çalacaklar.
Abla. Benim seninle konuşmam gereken şeyler var.
Serpil, Ayşegül aradı. Bizimkiler oradalarmış. Gece eve hırsız girmiş.
Ne? Bir şey yok değil mi? İyiler mi?
İyiler çok şükür. Haberler de iyi. Her şerde bir hayır var dedikleri bu olsa gerek. Çiğdem ablasına her şeyi anlatmış. Ayşegül beni çağırıyor. Son kez konuşun. Yuvanızı dağıtmayın diyor.
Hadi hayırlısı Hakkı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Görüşürüz canım.
İnanamıyorum abla. Gitti. Yuvamız gerçekten dağıldı. Ben kendi ellerimle dağıttım. Hırsımın kurbanı oldum.
Ah be Çiğdem. Ah be kardeşim.
Abla, çok pişmanım. Hakkı'yla asla eskisi gibi olamayız biliyorum. Ama ne olur sen sırtını çevirme.
Tamam.
Konuşmayayım diyorum ama çok yanlış yapmışsın Çiğdem. Babam bizi böyle mi büyüttü? Şimdi artık sabahlara kadar dövünsen de hiçbir şeyi değiştiremezsin. Olanla ölene çare bulunmaz. Toparlan artık. Bak bana. Çocuğumun babasını toprağa verdim. Senin oğlunun hala bir babası var. Hakkı yaşadığı sürece sizin üzerinizden elini çekmez. Sırf bunun için bile şükredebilirsin. Bak burası senin de evin. Babamın emeklisi var. Allah'ın izniyle gül gibi geçinir gideriz. Yeter ki çocuklarımızın kursağından haram para geçmesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.